Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars'ta ee, ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar benim en sevdiğim savaşçılardan biri olan ee, bir dakika.
Game on.
Ha arkadaşlar bu arada bana Super Ranger Brock çıktı.
Woo! Take the L.
altı tane yumurta vermişti ya Supercell bedava. Ondan Super Ranger Brock çıkmıştı. İzleyin ya. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle Colt'u kasacağız. Yani Colt'ta prolaşmaya çalışacağız. Başlayalım. Şimdi arkadaşlar bayağıdır video gelmiyordu ama harbiden yani arkadaşlar bayağı video atıyorum, hiç abone olmuyorsunuz. Bu normal videolar için de geçerli. Hani hiç abone olmuyorsunuz. Ama canım
Brawn and beauty.
sağ olsun.
Time for trouble.
Arkadaşlar bu arada ben en son Colt'ta bayağı güzel oynuyorum. Ama bazen de direkt ölebiliyorum, öyle şey değil. Artık alışkanlık. Ya hayır.
Too pretty.
Ya arkadaşlar bakın şimdi. Direkt otomatik basınca hep böyle oluyor. Allah'ım adam yani yanında adam var.
Brawn and beauty.
Direkt otomatik basınca direkt gidiyor kutuya ateş ediyor. Böyle bir şey yok. Tamam arkadaşlar, tamam, sıkıntı yok. Yine yapacağız. Arkadaşlar bu arada PlayStation beş videosu istiyorsanız bu videoya tek bir like, bakın bir.
Time for trouble.
Arkadaşlar E F C videosu var. Mükemmel bir video olacağına eminim. Şimdi arkadaşlar şöyle e, nasıl olacak?
Watch it.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki yani PlayStation beş olanlar bilir.
Watch and learn.
Sony arkadaşlar, Sony yani PlayStation yapımcısı. Arkadaşlar e, sağ olsun PlayStation Plus Essential'a e, getirdi E F C yirmi dördü. Ama arkadaşlar bunu e, ekstra'da yani PlayStation Plus Extra ve PlayStation Plus yani Deluxe'de de bunları alabiliyorsunuz diye biliyorum.
Watch
Yani o E F C'yi yükleyebiliyorsunuz diye biliyorum.
Check out my guns. <laughs> Too pretty.
Arkadaşlar bence ya tam Allah'tan kupa yemedim, kupa kazandım. Arkadaşlar yükleyebiliyorsunuz diye biliyorum. Arkadaşlar bence harbiden gidin yükleyin. Ben de inmiyor değil mi? PlayStation kapalı. Açak şunu ya. Arkadaşlar en son yedi saat gösteriyordu. Sonra iki saate indi bu. Ay iki saate diyorum ya.
Too pretty for pain.
yedi saat gösteriyordu ya, bu iki saat daha düştü. Yani ne yaptı? Bak bu var ya profesyonel Dynamike oyuncusu. Baksana nasıl oynuyor. Adam oynuyor oynuyor.
Arkadaşlar yani iki saat daha düştü. En son dört saatti.
Hey, watch it!
beş olmuştu. Bir baktım dörde düştü. Bu böyle kalsın yine yüklensin de bir. Bir yandan da açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Deli gibi oynadığımdan fark etmişsiniz.
No way!
Ah, ah!
Oh, my mommy!
Ya sen nereden geldin Edgar ya? Fakir fakir. Şu an yüzde otuz dört olmuş arkadaşlar. dört saat sonra yüklenecekmiş. Öyle yazıyor. Arkadaşlar yani girip de oynamanızı tavsiye ederim, yani yüklemenizi.
Time for trouble.
Şimdi arkadaşlar birincisi yani yapmanız gereken bence PlayStation beşe ilk yüklemeniz gereken oyun Rocket League. Bence direkt onu yüklemeniz gerekiyor yani. Niye bu kadar fazla seviyorum Rocket League'i?
Brawn and
Arkadaşlar bir de oyuna alışanlar varsa <clears throat> yani harbiden oyunda prolaşırsınız. Tabi arkadaşlar bu ne için geçerli? Şöyle geçerlileri var. Geçerlileri var. Şimdi arkadaşlar birincisi e, çok böyle şey olmayacaksın.
prime time, baby!
Mutlu olmayacaksın. İlk başlayanlar tabii ki de mutlu olabilir de. Mesela ben prolaşıyorsun. Arkadaşlar ben PlayStation'ı ilk aldığımda benim var ya Rocket League yani bana nasıl diyeyim şey bir tarife uyguluyordu. Yani ezik gibi bir tarife uyguluyordu. Uygulamıyordum işte. Alıştım artık şükür.
Time for trouble.
Arkadaşlar bu arada dünya sıralamasında harbiden bakın. Arkadaşlar ben çok tebrik ediyorum şu an bu abimi.
Thunder might be loud,
Efekan bir.
But lightning is lethal!
Normalde Efekan Apple'da adı. Arkadaşlar ben bu abimi yani büyük bir takdir ediyorum, tamam mı? Kimlere karşı? E Z S'e karşı, Pesniç G R beşe karşı, Kotwizm'a karşı, Pro Stansva'ya karşı, Zava'ya karşı, Taha'ya karşı. Bu tüm böyle dünya sıralamasındaki şey yapıyorum. Takdir etsinler yani. Arkadaşlar bu harbiden zor bir şey. Bir Türk bakın. Şöyle göstereyim. Ya toplam kupaya gelsene. He şükür. Arkadaşlar Hayra en son kupa kasacağım diye bir karar verdi. Bayağı fazla kupa kasacakmış. Adama bak be. Kaçıncıydı, kaça çıktı. Felaket kupa kasıyor bu aralar var ya. Arkadaşlar Hayra demek ki düşüşü yaşamak istemiyor.
Ama harbiden çok iyi oyuncu Hayra. Ya dondu ya, çıldıracağım. He tamam şükür. Şimdi bir daha bakalım. yüz yedinci Hayra. Galiba. Evet yüz yedinci. Şimdi arkadaşlar bakın Hayra'nın normal şeyi altmış altmışlarda bir şey diye biliyordum. Bakın mesela karakterleri çıkarmış yukarı doğru. Tek şu Spike falan da çıkarsa tam olacak da işte. Çıkaramıyor. Arkadaşlar iki bin kupa sonra Hayra zaten kaçıncı oluyor yani? yüz bin kupaya yine geliyor. Ya arkadaşlar tabii profesyonellikle de ilgili şey var yani. Hayra eskiden Türkiye birincisiydi mesela. Bakın arkadaşlar Melodi'yi de sıfır yapmış Hayra. üç yüz kupa kasmış. İyi oynuyor vallahi adam. Oynuyor bu adam.
Give me a beat.
Oynuyor. Arkadaşlar bu Juan Carlos da kendini bir şey sanıyor birinci diye. Yani Efekan hep onu saplayıp geçecek. Buna da eminim.
Phoebe has a new Bam Bam!
Hay o otuz rank ne alaka? Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir iddia koyuyorum. Arkadaşlar. Tek şunu istiyorum arkadaşlar. Koldu. Tamam mı? otuz rank yapmamı istiyorsanız bu videoya tam tamına dört tane, üç tane like atın. Bak iki tane like atın. Yaparım. Vallahi de yaparım. Dynamike yirmi iki yapmış. Onu mu yapabilirim? Arkadaşlar bu arada bana istek atabilirsiniz. Brawl Stars veya PlayStation beş. Arkadaşlar PlayStation beşte adım askeri Japonya'da haberiniz olsun. Evet, çok saçma bir adım olmasın ben de biliyorum. Yani dalga geçerseniz yani haklısınız. Şimdi arkadaşlar bu Dynamike çok da iyi oynadığım karakterlerden değil. Zaten gördüğünüz gibi. İki dakika sonra ölüyorum. Ama nasıl ben bunu yirmi rütbe yaptığımı da nasıl bilmiyorum da. Ya nasıl yeniyorsun onu acaba? Öyle, öleceğim şimdi. Ya, ya, ya. Ya ben Meksika'sıyım. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya iki like gelsin. Koldu otuz rank yapacağım. Daha doğrusu bayağı uğraşacağım gibi gözüküyor ama artık yani mecbur yapacağız, söz verdik. Gelirse ama. Gelmezse hayatta. Zaten arkadaşlar ben niye otuz rank dedim hala bilmiyorum da söz verdim.
Let's go, come on, zip zip!
Arkadaşlar bakın Max'le harbiden iyi oynarım. Bu şey değil. Hani bu şaka değil abi. Colt mesela, Colt'la ilk dedim. Colt'la çok pro dedim. Hemen öldüm iki saniye sonra ama harbiden Max'te ölmem bakın. Max'te ayakta ölmem. Direkt ölmem Max'te. Bakın Max'te oynarım yani. Ama ölmem ki. Atsın ultiyi ölmem ki. Ne yapacağımı şimdi çok iyi biliyorum. Sıkıştırsın beni ölmem.
Did someone hit me?
İstediği şey yapsın ölmem. Arkadaşlar çünkü çok pis bir taktiğim var. Bak gelemiyor Colt.
Max energy!
Ya abi. Abi bak bana dalga geçiyor bu çocuk he. Sinir oldum ya, gel lan buraya. Öldürmezsen beni. Arkadaşlar dediğim gibi yani. Ya saklanma kit ya. Ya abi.
Who did that? Sugar Crash!
Oh. Tamam Allah'tan rezil olmadım yani. Ya sekiz yüklü kiti de nasıl öldür? Aslında öldürürdüm de çok hızlı dolmuş.
Three, two, one, blast off!
Ooh, you got destroyed.
Arkadaşlar ben şimdi bayağı kupa yedim. otuz altı kupa yemişim. Mükemmel bir kupa sayısı. Nasıl yedim inanın ben de bilmiyorum. O kupayı nasıl yedim harbiden ben de bilmiyorum. Yani.
Let's go, come on, zip zip!
Anne ne oldu? Hadi ya. Kim bu? Edgar. Hani bu bottu daha demin? Oğlum bot olmadı öyle mi?
Why is everyone so slow?
Neyse öyle sıkıntı yok. Aa, ben Dynamite'ı nasıl alacağım? Yaklaştırmaz ki bu bana ki. Bak. Hemen bunu bir türlü alacağım.
Free energy!
Aha yes.
Sorry, didn't see you there.
Arkadaşlar Max'te ölmem açık söyleyeyim. Harbiden Max'te ölmem.
Yes, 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 yes!
Max'te direkt ölmem onu.
Ouch!
Demiştim. Yine mi Crow var? Her yerde Crow var mı lan? Arkadaşlar gördünüz mü? Zehirlemesini şeyim yok. Öleceğim ama öleceğim. Öleceğim. Ya ama her yerde Leon var ya.
Crashing! Crashing!
Buna bir Hayra bile bir şey yapamaz daha çok.
Three, two, one, blast off!
Hayra bile buna bir şey yapamaz. İki yerden Leon sıkıştırıyor. Bir de Crow geliyor. Hadi Crow'u öldürdüm. İki tane Leon nasıl başa çıktı? Aksesuarım da bitmişti galiba. Ya bunlar tek tek Arkadaşlar normalde ben elmas yaptım şeyimi gümüş gözüküyor.
No time, gotta move!
Olmaz sinir oldum ya. Ya Colt git ya.
Allah öldü.
Hey, what happened?
Ya! Çıldıracağım ya. Tamam arkadaşlar, pro oynayışımı açıyorum. Çünkü Max'i bayağı düşürdüm şu an var ya. Söveceğim oyunu da sövemiyorum işte.
No time, gotta move.
Ah be, keşke Mehmet'i de davet etseydim. Mehmet arkadaşım arkadaşlar, o yüzden. Abi bir şey eksikti. Bir Juan Carlos gelmesi eksikti.
No time, gotta move.
Onu da getirecek oyun yakında bana. Arkadaşlar olabildiğince az e, e, şey canlı e, karakterlere yanaşın. Allahu Ekber. Ne yapıyorsun oğlum? Oy oy. Yani yanaşın derken arkadaşlar yani bırakmayın peşini. Çünkü öldürürsünüz az şey. Ya abi ben bunu nasıl alacağım ya? Ha bir de ultisi var, yok başka.
Who did that?
Adayım kaç.
Turn it to max.
Abi vallahi benim anamı. Piç. Oh. Kaçtım. Abi Frank eksikti bunların şeyi.
In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Partiye o da katıldı. Bak nerede olduğunu tahmin edeyim mi? Neredesin lan Frank? Ha, bak nerede olduğunu çok iyi anladım.
Hey, what happened?
Abi. Aksesuara bastım ama. Olay yok mu? Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
No time, gotta move.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Oyun donuyor ya. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.